Hocaların hocası, çok değerli Ali Naim Hocam, muhterem hanımefendi, çok değerli Yahya Hocam, misafirimiz olarak fakülte dışından ve değerli arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, güzel çocuklar, güzel bebek, güzel gelinlik. Bugün Ufuk Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin kuruluşunu tek başına üstlenen ve bugünlere fakültenin gelmesinde çok büyük emekleri olan değerli Ali Naim hocamızın artık ben emekli oldum diyerek eve dönmesi, eve çekilmesi kararından sonra hocamıza olan bağlılığımızı, muhabbetimizi, vefamızı azıcık da olsa ifade edebilmek amacıyla değerli Nezahat kardeşimizin, Türkan Hanım kardeşimizin organizatörlüğünde bu yemeği düzenlemiş bulunuyoruz. Biraz önce müzisyen arkadaşlara ifade ettiğim gibi hayatta eski dost olmak değil, eskimeyen dost olmak gerekir. Önemli olan budur. Ama eskimeyen dost olan insanlar oldukça azdır. Bizim Konya Selçuk Üniversitesi'nde geçen yıl bir arkadaşım tıp fakültesinde muayeneye gitmiş, göz kliniğine. Bir profesör arkadaş hukuk fakültesinden göz kliniğinin şefi olan profesör arkadaşa şunu söylüyor. Yahu diyor, biz asistanken Halil Cin Hoca hep vefadan bahsederdi. Ya niye bu kadar sık vefadan bahseder? İnsanların vefalı olması gerektiğini ifade eder diye kendi kendimize sorardık. O zaman anlayamazdık ama şimdi anladık ki adam ne kadar haklıymış demiş.
Ve işin enteresan tarafı da bu iki adam da vefasızların vefasızı olan iki adamdır. Ve bu vefasız adamlar vefasızlıktan şikayet ediyorlar. Bana atıf yaparak. Hakikaten insan olmanın şartı bana göre vefalı olmaktır. Yapılan hizmetleri, görülen iyilikleri takdir edebilmektir. Onun için bir içinde teşekkür duygusu, bir yakınlık, bir sıcaklık hissedebilmektir hizmet edene, iyilik yapana. Ali Naim Hocam, Türkiye'de büyük hukukçuların, mahkeme reislerinin, Yargıtay, Danıştay üyelerinin, Anayasa Mahkemesi üyelerinin birçoğunun hocası olmuştur. Hocaların hocasıdır. Ben onun talebesi olmak onurunu tadamadım ama şey olsaydı benim talebeliğimde hocam doçentti, asistanlığımda doçentti, talebeliğimde de herhalde evet. O bakımdan hocamızın bu memleketin hukuk hayatına, hukuku ayakta tutan değerli hukukçuları yetiştirerek, ahlaklı hukukçuları yetiştirerek büyük hizmeti vardır. Çinlilerin bir sözü vardır. Bir yıl sonrasını düşünürseniz tohum ekin. 10 yıl sonrasını düşünürseniz ağaç dikin. 100 yıl sonrasını milletinizi düşünürseniz eğitim yapın, halkı eğitin, insan yetiştirin diyor. İşte hocamız da bu şerefe nail olmuş nadir fanilerden birisidir. Yetiştirdiği yüzlerce, binlerce insan memleketin hukuku üzerinde, idaresi üzerinde etkili olmuş, hizmet etmiş insanlardır. Bu bakımdan hocamıza bizim bir vefa duygumuz var, şükran duygumuz var. Sadece fakültemizde yaptığı önderlik, idarecilik, Arkadaşlarına, gençlere gösterdiği liderlik, hocalık, insanlık, sevgi ve de saygı. Hocam bu yaşında hiçbir zaman, mesela ben kendisinden evladı yaşındayım. 17-18 yaş fark var hocamla aramızda.
Daha fazla belki. Ben 90.
Ve hocam benim dekanlık makamına gelirken saygıyla gelir, sevgiyle gelir. Böyle bir zarif insandır. Gerçekten böylesine örnek bir insandır. Değerli gençler, hayat sonsuzluğa akıp giden zamanın bir parçası, bir fragmanı değildir. Esasında öyledir. Sonsuzluğa akıp giden zamanın bir parçasıdır ömür işte. Bazen çok kısa, bazen uzun dediğimiz 90 yıl, 100 yıl vesaire. Ama sadece bu zaman kavramı içinde, zaman kavramıyla ele almamak lazım ömrü. Bu ömrün içerdiği değerler, sevgi, saygı, hoşgörü, vefa, dostluk, davaya sadakat, ahde vefa, insani ve ahlaki değerler hepsi ömrü ömür olarak o zaman parçasını ömür diye, ki her insanın ömrü bana göre bir küçük evrendir, bir küçük dünyadır. Nitelendirmeye yarayan değerlerdir ve bu değerler içinde bir tanesi var ki itibar. Çocuklarınıza bırakabileceğiniz para pul değil, para pul hiçbir şey değil, servet değil. Ama itibar, güvenilirlik, güzel ahlakla, iyilikle, memlekete, millete ne büyük hizmetler etti, ne dürüst insandı, ne bilgili insandı, ne güzel insandı diyebileceğimiz bir hayat yaşayabilmişsek, bu biz faniler için en büyük şanstır. İşte bu şansa sahip olan insanlardan biri de Ali Naim Hocam'dır. Onun içindir ki bizim hocamıza bu akşam birlikte olarak böyle bir yemeği vesile kılarak ona sevgimizi, bağlılığımızı İfade etmemiz, onun yaptığı hizmetlerin, fakültemize yaptığı hizmetlerin, Türk hukuk hayatına, Ankara Hukuk Fakültesine özellikle yaptığı hizmetlerin yanında çok çok küçük, deryada bir nokta gibi kalacak bir insani davranıştır. Lütfen bu insani davranışımızı kendilerine olan muhabbetimizin, vefamızın ifadesi olarak kabul buyursunlar. Şeref verdiler bugün bizimle beraber olarak. Hanımefendiye ve size uzun ömürler diliyoruz sevgili hocam. Sağlıklı, güzel ömürler diliyoruz. Hepinize sevgili gençler, Ali Naim Hoca'yı örnek alarak, sevdiğiniz büyüklerinizi örnek alarak ve burada bahsettiğim, hepimiz nihayet hayat çok kısa ve gelip geçicidir dediğim gibi akıp gidiyor zaman. Ama bu zamandan mutlaka güzel bir şeyler kendinize alıkoyun ve bunun da en güzeli vefadır. Başarı sonradan gelir, mutlaka gelir. Dürüst olursanız, çalışırsanız, vefalı olursanız, insani ilişkilerinizde sevgiyi karşınızdaki insana gösterir, yansıtırsanız o sevgi size bir ayna gibi geri yansır. Sevgiyi yeter ki karşınızdaki insana bir tebessümle gösterin. Gülmekten hiç kaçınmayın. Tebessüm edin. Çinliler diyor ki, eğer tebessüm etmiyorsanız yahut tebessümü bilmiyorsanız dükkan açmayınız diyor. Çünkü dükkan, esnaf dükkanına girdiğin zaman tebessüm ederse sizin bir şey alasınız gelir ve daha başından müşteriyi kazanmış olur. Hayatta hep böyledir. Başarının sırrı budur. Genç arkadaşlarımız çoğunlukta olduğu için bunları söylüyorum. Lafı uzattım biraz. Alışkanlık işte, eskiden beri konuşma alışkanlığı. Bir de hukukçuların çoğu laf etmeyi severler. Ben sözü değerli hocama bırakıyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hocam yardımcı olun.
Ben kendim kalkarsam da rahat kalırım.
Hocam oturarak konuşsanız.
Yok, daha yok. Ben o hürmetsizliği yapmayayım.
Estağfurullah hocam.
Sayın Dekanım, sayın dostum, lütufkar sözlerinize teşekkür ederim. Bir eski dostun ifadesiyle söyledikleriniz çok mütehassıs kıldınız beni. Allah razı olsun.
Az şeyler hocam.
Efendim, ben Ankara Hukuk Fakültesinden emekli oldum. Bir boşluğa düştüm. Ne yapabilirim? Benim avukatlık ruhsatım da vardı. Baroya tekrar kaydolup harcını yatırıp avukatlık yapmaya yediremedim kendime. Daha doğrusu beceremeyeceğimi zannettim. Efendim. Onun için yapamadım. Boş kişi diyorum. O sırada Anadolu Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesi kuruldu. Orada bir arkadaş dekan olarak bana geldi. Ben hukuk fakültesi dekanıyım. Hocam emekli olmuşsunuz, çalışır mı bizde? Ben memnuniyetle olur cevabını verdim. Ne vereceksiniz, ne edeceksiniz falan diye de sormadım. O arada ikinci bir teklif geldi. Bizim Özkan arkadaşımızdan, şimdi rektör danışmanı olan, Güney Anadolu'da zaten de çalıştınız galiba hukuk şeyde.
Çağ Üniversitesi'nde, evet.
Çok büyük paralarla bana hocalık teklif etti. Hem de 2 gün gideceğim, uçakla getirecekler, getireceğim. Yaş 70 olmuş, uçağa dayanacağım mı, dayanamayacağım mı kestiremedim. Anadolu Üniversitesi'ndeki dersleri kabul ettim. Otobüsle gidiyoruz 3,5 saat. İşte eksik olmasınlar karşılıyorlar, getiriyorlar, yediriyorlar, ediliyorlar. Elimize de bir işçi karnesi verdiler. Öğlenleyin gidip yemek yiyoruz bedava. İdare ediyoruz. Efendim, maaş da veriyorlar. 2 tane asistan arkadaş var. O arkadaşlarla beraber maaşı aldıktan sonra kebapçı dükkanına gidiyoruz. Maaşın üzerine 10 lira da ben katıyorum. <laughs> 3 kişinin karnını aldığım maaş doyuruyor. Ben orada zannediyorum 6,5 sene falan da şey ettim, hocalık yaptım. Ve birinci sınıftan başladım, son sınıfa kadar. Bir de benim bir hastalığım var, çocuk hukuku, ama bir türlü başarılı bir kitap da yazamadım, beceremedim. O da dahil 5 çeşitli ders okutuyorum. Ve bir gün şaşırıyordum, derse giriyordum. Ben miras mı okutacaktım, eşya mı okutacaktım? Hocam ne okutursan okutuyorlar. Çok enteresan bir şey geçirdik, 6 sene geçirdik. Bunun mükafatını ben geçen sene gördüm. Nezahat Hanım ve Türkan Hanım da lütfedip gelmişlerdi.
Anadolu Üniversitesi'nin 20. yılı, Hukuk Fakültesi'nin kuruluşunun 20. yılıydı yanlış hatırlıyormuşum. Orada 20. yıl kutlamaları yapılacağına Ali Naim'in kutlaması yapıldı gibi merasim oldu.
Ne güzel hocam, tabii ki.
Efendim, bütün talebeler dekan olmuşlar, bir şey olmuşlar, hepsi çıkıyor. Ali Naim Hoca, Ali Naim Hoca gidiyor. Çok mütehassıs oldum, şey ettim. Benim çok sevindiğim merasimlerden bir tanesi de bu merasim. Lütfettiniz. Ben çok sevindiğim zaman da ağlarım. Hem de çok bir şekilde ağlarım. Nikah memuruna nikahta eşim ilk defa evlenmeyi istiyor musunuz dedi. Evet dedi. Arkasından ben de evet dedim. Eşim imza etti. Ben imza ederken hüngür hüngür ağlıyordum. Ben ağlıyordum. Kayınvalide de bu adam bizim kızı istemiyor mu diyor. İstemek değil, aksine çok sevindiğim için ağlıyordum. Eksik olmasın. Ben artık söylemeyeyim kaç senedir evli olduğumuzu. İşte kızımız kaç yaşında? 55 yaşında falan oldu değil mi? Evet. O süreden beri de evliyiz. Bana soruyorlar, hiç münakaşa etmiyor musunuz eşinizle? Ne demek, dövüşüncesine birbirimize yumruk atamıyoruz ama bayağı sert münakaşalar yapıyoruz. Ama o da tadı tuzu galiba. O olmazsa çok kuru oluyor evlilik. Ara sıra yapacaksınız ama iki şeyi ayırmayacaksınız. Bir, yatağı ayırmayacaksınız genç arkadaşlar. İki, masayı ayırmayacaklar. Medeni hukukçular iyi bilirler. Ayrılık kararı Almanca tabirle von Tisch von Bett'tir. Yataktan ve yemek masasından ayrılmadır ayrılık kararı. Onun için ayrılık kararına kadar getirmeyin münakaşaları. Ya bu benim nacizane tavsiyem. Bu aile hukukuyla ilgili bir şey. Şimdi genç arkadaşlarımdan şunu istirham ediyorum. Genç arkadaşlar, görevlerinize sıkı sarılın. Asistanlık çok zor bir meslek. Yine hukuk fakültelerinde bir şey değil. Tıp fakültesinde tanıdığınız asistanlar varsa bir sorun. Onların burunlarından geliyor asistanlık. Nereden bulaştık bu işe diyorlar. Hukuk fakültelerinde asistanlığın zor tarafı imtihanlarda fazlaca nöbet tutmak. Bir de bol asistan olan fakültelerde o da şeydir. Ama zordur. İmtihanlar da zordur asistanlıkta. Hoca zıldırtlar, dekan gelir, dekan yardımcısı zıldırtlar. Niye oturuyordun derler. Ya 2,5 saatlik bir imtihan, ayakta durdu olacak gibi değil. Sigara içemezsiniz, bir şey yiyemezsiniz, bir şey yiyemezsiniz vesaire vesaire. Ama üzülmeyin. Bunların hepsi iyi olacak. Ve günün birinde sizi de Ali Naim Hoca'dan büyük hoca olarak iltifat edip bu merasime layık görecekler. Temennim o, dualarım o.
Ben Ufuk Üniversitesi'nde kendi hesabımla 15 senedir çalışıyorum. Hatta 17 senedir kuruluşunda vardım. Fakat emekli olurken dediler ki emekliliğiniz 11 sene. Çünkü tayini esas alıyorlar. Ondan evvelki çalışma yıllarını almıyorlar. Ben yazdım da Halil Bey'e bir minnettarlığı vardır Hukuk Fakültesi'nin. Mecmuamızın birinci sayısında yazdım. Hukuk Fakültesi'nin, Ufuk Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin kurulmasının tek hamisi Halil Bey'dir. Yanılmıyorsam Maarif Encümeni Başkanıydı kendileri.
Evet, başkanıydı hocam. Milli Eğitim.
Bizim de mütevelli heyetimizin azalarındaydı. Kanunda şey yok, hukuk fakültesi yok. Şimdi Büyük Elçen zannediyorum. Bir de Türkan Hanım bilecek. Yüksek Öğretim Kurulu Başkan Yardımcısı Muzaffer Bey. Muzaffer Bey mutlaka hukuk fakültesi kurulması lazım gelir dediler. Hukuk fakültesi kurulacak ama kanunda yok. Halil Bey eksik olmasın ben hallederim dedi. Milli Eğitim Encümeni'nde teklif edildi. Heyet-i Umumiye'de de geldi. Heyet-i Umumiye'de tabii red edilmesini hükümet istedi. YÖK hayır dedi. Buna rağmen Milli Eğitim Bakanı bizim talebelerden neydi adı? Neyse hatırlayamadım.
Önemli değil, toparlayayım.
Biraz sonra hatırlarım. Biz onu daha evvel tabiri mazur görelim ayarladığımız için Metin Bostancı, evet.
Metin Bostancıoğlu.
Kızı da ben talebelik yaptı bana. Ben bir arada Haber Alın Üniversitesi'nde de hocalık yaptım. Metin Bey'i de tabiri mazur gördüm ve ayarladık. Metin Bey yalnız kafasını salladı. <laughs> Hükümetin de tasvibi alarak hukuk fakültesi kuruldu. Ben hukuk fakültesinin ilk dekanlığını yaptım. Ve zannediyorum 7 ya 8, 6 sene, 7 sene falan yaptım. Çok büyük sıkıntılarımız vardı. O sıkıntılarımızdan birisi fakülte sekreterliğinin boş olması sıkıntısıydı. Bir kızımız vardı. Ben müsveddelerini yazardım. O tape ederdi, getirirdi. Bir düzeltirdim, bir daha yazardı, getirdi. Bir daha düzeltirdim, bir daha. Ya beşincisinde, altıncısında ya kendim yazardım ya o tekrar yazardı. Türkan Hanım geldi sekreter olarak üniversiteye, fakülteye. Biz bayram ettik. Çünkü yazdığımız şey yok, müsvedde de yapmıyoruz. Türkan Hanım'a söylüyor, şu şu yazacak, geliyor bizden daha güzel yapmış. Sonra öğrendik ki yüksek öğretimde çalışmış Türkan Hanım. Bu işlerin erbabı hanımefendiyi dolayısıyla almışız. Çok rahatladık. Sırasıyla biliyorsunuz benden sonra efendim, bir hocamız, sonra da Halil Bey 3. dekan olarak devam ettiler. İnşallah sizler de yarın içinizden birileri mutlaka dekan olacak ve devam ettirecekler. Bir şeyi de iftiharla söylüyorum. Bugün Ufuk Üniversitesi varsa Hukuk Fakültesi sayesinde var.
Çünkü hukuk fakültesi para kazanan bir fakülte. Ben bunu fakültenin, bu yeni binanın açıldığı günde bağırarak söyledim. Beğenmedik ben özellikle amfileri hiç beğenmedim. Yapılan mimarların amfiteyatro, amfi klası ayıramayacak bilgileri yok. Onlar amfiteyatro yapılmıştır. Amfi klas ters yapılır. O gün Halil Bey de söyledi, ben de söyledim ama kötü kişi olduk üniversiteyle o günden itibaren. Birçok şeylerimizi yerine getirmediler bize zikre. Bu bir prensip meselesi ama biz ondan alınmadık. Bana sorarsanız bugün hepiniz de biliyorsunuz bir karma fakülte gibiyiz. Karşımızda iktisatçı var, eğitimci var, efendim, işte çeşitli fakültelerin hocaları var. Asistanlarımız 3 kat aşağıda, hepsi bir arada. Dimbek çalıp göbek mi atıyorlar? Derslerine mi çalışıyorlar? Onu da bilmiyoruz kontrollerimizden şey. Ama işte başarılarını getiriyorlar. Doktora yaptım diyorlar. Sarılıyoruz, öpüyoruz. Master'ıma başladım, işte vazifeleri bilmem ne yaptım. Seviniyoruz. Ama ne olursa olsun asistan hocaya fakültede ne kadar yakınsa o kadar iyi asistan olur. Halil Bey bilir, benim hocam çok angaryacı bir hocaydı. Hüseyin Cahit Bey. Fakat o angaryalar sayesinde biz bütün bilgilerimizi öyle öğrendik. Kitaplarını baştan aşağı ilk defa Turan Esener'le Haluk Tandoğan düzeltilmiş. Ondan sonra o görev bana düştü. Ama medeni hukuku ezberledik hocanın kitabını düzelte düzelte, tavsiye ede. Onun için hocaların verdiği görevlerden genç arkadaşların üzülmemesi, bilakis bu görevleri severek yapmalarını özellikle rica ediyorum. Bunu düstur belirsinler. Fazla konuşmayacağım. Bugünkü toplantı benim için büyük bir lütuftur. Ben 40, yani bazı hizmetlerim, askerlikte hizmetleri vesaire deseydim 44 sene devlette hizmet etmiş olduğum halde biliyorsunuz hepiniz öyle emekli oldunuz. 30 seneden emekli aldılar. Affedersin, yüzümüze bile bakan olmadı bir süre sonra. Evet, ama tesadüf bizi buralara getirdi ve buralara öyle getirdi ki bugün ben böyle bir topluluğu parasını ödesem de bir araya gelin, şöyle bir düğün yapacağız, evleniyoruz biz hanımla, bir daha yeniden nikah yaptırıyoruz desem bu kadar misafir bulamazdım. Hepinize minnettarım. Lütfediyorsunuz, geldiniz. Çok güzel gün oldu benim için. Allah razı olsun. Biraz da dindar tarafımızı koyalım.
Zamana uygun olarak çok teşekkür ediyorum. Ben idarenin bir lütfuna da mazhar oldum. Bana rektör beyefendi dedi ki, sağ olduğunuz müddetçe odanız muhafaza edilecek, tabelanız sökülmeyecek, istediğiniz zaman sizi aldıracağız, fakülteye gelecek dedi. Bu da büyük bir iltifattı benim için. İşte zaman zaman geliyorum, ha he filan diyoruz. Bazı arkadaşları görüyorum. Özellikle dostum eksik olmasın dönüşlerde o yapıyor. Efendim, çalgıda, müzikte dinlediğimiz tambur muydu, ut muydu, ne filan oynuyordu.
Estağfurullah hocam. Neler çalarız hocam biz?
Ben bilmiyorum, atıyorum ama o da bana uyuyor benim kararıma. Ya iltifat ediyor benim cahilliğime, bir şey demiyor.
Estağfurullah.
Efendim, öyle idare ediyoruz. Dostluğunuzu arkadaşlarla iyi bilin. Ben 90. yaşıma girmek üzereyim. 3 ay sonra falan. Eşi biraz kızıyor bana da 90 yaşında değilsin falan diyor. Ondan aramızda da bir hayli fark var biz. Efendim ben biraz genç hanım almayı yeğledim. <laughs> Allah razı olsun. Arkamda dolaşıyor. Öyle şey diyoruz. Efendim başta eşim olmak üzere Sayın Dekanıma, hanımefendiye, diğer arkadaşlarıma teşekkür ederim. Tanrı böyle güzel günleri size de nasip etsin. En iyi duamdır. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Dini de konuştum.
Hocam siz emredin, ben aynı müziklerle alırım.